Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş dakikalık çıtır çıtır bir tarif vereceğim size yine. Çok az malzemeli ama herkesin çok seveceği, çok beğeneceği bir tarif olacak. Özellikle haşhaşlı, cevizli lezzetleri seviyorsanız eminim ki bunu da çok beğeneceksiniz. Videonun devamında tüm detaylarıyla tarifimi vermiş olacağım. Haşhaşlı çıtır böreklerimiz için üç yemek kaşığı ezilmiş haşhaş kullanacağım. Ben bunu Instagram'dan bir sayfadan satın alıyorum. Konya'dan geliyor ve çok lezzetli. Üzerine bir su bardağından birazcık daha eksik sıvı yağ ya da zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hepsini dökmeyeyim. Önce bir bakalım. Şöyle yufkanın üzerine rahat süreceğim bir kıvama gelmesi benim için yeterli. Evet, bu yeter. Yani yaklaşık yarım su bardağı sıvı yağ kullandım. Yufkanızın büyüklüğüne göre tabii ki kullanacağınız malzemeyi azaltıp arttırabilirsiniz. Şekeri ve cevizi sonradan eklemek istiyorum. Çünkü bu şekilde daha kolay süreceğim. Bir yufkamızı serdik. Üzerine haşhaşlı, yağlı karışımımızı döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde yayacağız. Şöyle bir fırça yardımıyla olabildiğince her noktasına yaymaya çalışalım. Yufkanın olabildiğince her noktasına yaydım. Şimdi ceviz serpeceğim. Yine her yere eşit gelecek şekilde serpiştiriyorum. Yaklaşık olarak bir su bardağına yakın cevizim var. Çok iri parçalar olmasın. Rahat kesilsin çünkü. Ve toz şeker serpiyorum. Ne kadar serpeceğim? Birazcık damak tadına göre de değişebilir miktarı. Ortalama e, her yufka için iki üç yemek kaşığı uygundur. Aynı tarifi tahinle de yapabilirsiniz haşhaş yerine. O da çok güzel oluyor. Şöyle serpiyorum şekerimi de. Şimdi ikinci yufkayı sereceğim.
Şöyle biraz bastırarak iki yufkanın bütünleşmesini sağlayalım. Ve aynı işlemleri bu yufkanın üzerine de uygulayalım. Yine önce haşhaş. Son olarak yufkamızın büyüklüğüne göre on iki on altı parçaya böleceğiz. Önce ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra dörde. Her bir üçgeni de istediğimiz büyüklükte küçük üçgenlere ayıracağız. Yufkanızı büyüklüğüne göre üçgenleri ayarlayın. Üçgenleri ayırdıkça daha küçük yapma gereği hissettim. Lokmalık olsun dedim. Daha çıtır çıtır pişecek. Yaklaşık otuz iki tane çıktı. Şimdi tek tek hepsini rulo olarak sarıyorum. Gerçekten oldukça pratik ve lezzetli. İki tane yufka ile yapılabilecek en güzel tariflerden biri. Bundaki püf noktası nedir? Haşhaşın her noktaya güzelce yayılmış olması yeterli olur. Ve güzelce de kızarmış olması nefis bir tarifin çıkmasını sağlar. Sarma işlemini de tamamladım. Yufkam büyük olduğu için otuz iki adet böyle haşhaşlı böreğim var. Şimdi tepsime dizeceğim bunları. Fırın tepsisine dizdik. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Ve susam. Bu kısım artık isteğe bağlı. Sevmiyorsanız serpmeyebilirsiniz. Fırınımı yüz seksen derecede ısıttım. Güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Haşhaşlı çıtırlar fırından çıktı. Gerçekten çıtır çıtır. Servis tabağına alalım. Haşhaşlı çıtır böreklerimiz fırından çıktı. Çok güzel kızardılar ve çıtır çıtır oldu gerçekten. Şöyle sesi duymanızı istiyorum.
İçi bol cevizli, haşhaşlı, çıtır çıtır bir börek ve sadece iki yufka kullanarak neredeyse on dakikada hazırladık. Denemenizi tavsiye ederim. Çok beğeneceksiniz, çok memnun kalacaksınız bu tariften. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.